Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere biraz farklı bir kek tarifi vereceğim. Patatesli tuzlu kek yapacağız bugün. Ee, hem çok pratik hem çok lezzetli hem de misafirimiz gel, e, eğer gelecekse çok çabuk bir şekilde hazırlayabileceğiniz çok e, lezzetli bir sunum olacak. Dilerseniz hemen şöyle yapalım, malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün patatesli tuzlu kek yapıyoruz. Bunun için neler gerekli? üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet soğan, üç adet patates, küçük bir kase kadar beyaz peynir, yarım demet maydanoz, iki tatlı kaşığı pul biber, biraz karabiber, biraz tuz, bir paket kabartma tozu, biraz un, üzeri için ise susam veya farklı e, baharatlar da kullanabilirsiniz üzerine. E, ilk önce güzelce ben patateslerimi haşladım çünkü benim vaktim burada kısıtlı. Ama siz evde yapacaksanız eğer patatesleri ufak ufak küp küp doğrayarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Güzelce haşladım. Şimdi onları doğrayacağım. Ee, ve daha sonra bir karıştırma kabıma yumurtamı, unumu, bütün malzemelerimi, baharatlarımı, patatesimi, biraz maydanozum var, ufak ufak maydanoz doğrayacağım. Eğer taze soğanınız varsa taze soğan da çok güzel olabilir. Ben bugün kuru soğan kullanıyorum. Güzelce hepsini karıştırdıktan sonra bir borcama hepsini yayıyorum ve sonra da fırınıma yüz seksen iki yüz derecede pişirmek için gönderiyorum. Gayet pratik bir tarif ama dediğim gibi eğer siz patatesleri haşlamadan yapmak istiyorsanız ve vaktiniz varsa ufak ufak doğrayıp da patatesleri bütün bu dediğim işlemlerin beraberinde harmanlayarak borcama gönderebilirsiniz. Çok kolay, çok pratik. Yanına da bir ayran yapacağım. E, dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım tarifi. Dediğim gibi ilk önce patateslerimi haşladım ben. Şöyle alayım. Bir karıştırma kabım var. Karıştırma kabımı da şöyle yanıma alıyorum. Şimdi ilk önce patateslerimi şöyle ufak ufak doğrayacağım. Daha sonra da tekrardan aynı şekilde. Benim haşlamamın nedeni e, çabuk pişsin diye. Çünkü e, vaktim kısıtlı ama siz evde yapacaksanız eğer çabucacık pişirmeye de e, çabucak pişirmesine gerek olmadığı için direkt patatesi çiğden de ufak ufak küp küp doğrayıp da karıştırma kabına alabilirsiniz. Güzel bir şekilde şimdi hemen şöyle ufak ufak doğruyorum. Evet, şimdi karıştırma kabına aktarıyorum patateslerimi.
Evet, şimdi hemen diğer bıçağımı alayım. üç adet yumurtam var. Hemen yumurtalarımı da ekliyorum patatesime. Hemen bunları da şöyle kenara alıyorum. Şimdi şöyle yapacağım ben. Burada biraz peynirim var. Peynirimin yarısını iç harcımı kullanacağım. Diğer yarısını da üstüne. Şöyle ufak ufak doğrayayım peynirimi de. Hemen iç harcına ekliyorum. Şimdi biliyorsunuz genelde ben patates, e, çok özür dilerim, soğanı e, rendelerken blenderımı kullanıyorum. Biraz da maydanoz ekleyeceğim blenderıma ve ikisini şöyle güzelce bir e, çektireceğim. Eğer dilerseniz biraz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz sarımsak da çok yakışıyor. Şöyle güzelce biraz sarımsak, şuradan maydanozum var. Maydanozumu da. Dereotu da olabilir. Dereotu da çok güzel yakışır. Şimdi şöyle güzelce. Bu arada o sırada hatırlatma yapayım ben de. Biliyorsunuz T G R T E U T V sayfalarında bizim bütün tariflerimiz mevcut. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. E, kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa, galiba bunda da bir sıkıntı var. Şöyle. Evet. Benim bu şeyle <laughs> sıkıntım var. Blenderlar. Evet, şimdi güzelce hemen soğanımı ve maydanozumu da karışımıma ekliyorum. Eğer taze soğan varsa çok güzel olacaktır. Taze soğan da, e, ekleyebilirsiniz karışımınıza. Şimdi biraz gözüme yaş geldi. <laughs> Biraz zeytinyağım var. Biraz unum. Şimdi karıştıracağım.
Gözlerim ya. Evet. Şimdi şöyle biraz güzelce karıştırdıktan sonra kabartma tozumu, biraz tuz, biraz karabiber, biraz pul biber, biraz tuz. Şimdi tekrardan bir karıştırıyorum. Biraz daha zeytinyağı ekleyelim. Şimdi tekrardan karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi karışımım hazır. Çok kolay bir şekilde hazırlandı. Şimdi borcam kullanacağım ben. Siz dilerseniz eğer kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi susamımı ve biraz da peynirim vardı. Onu da üzerine ekleyeceğim. Şimdi hemen kullanacağım borcamımı şöyle yanıma alayım. Biraz zeytinyağı gönderiyorum. Hemen şuradan şöyle biraz kenarlarını yağlayalım. Evet, güzel bir şekilde. Şimdi hemen harcımı, harcımı şöyle yayıyorum.
Güzel bir şekilde yaydıktan sonra şimdi üzerine hemen biraz susam, biraz da peynir ufaltacağız. Şöyle ufak ufak peynirimizi de üzerine gezdirelim. Evet, şimdi hemen biraz susamımı da ekleyeyim. Sonra fırınıma göndereceğim. Güzel bir şekilde hemencecik pişecek. Ondan sonra da servis yapacağım. Yanına da biraz ayran. Güzel bir şekilde şöyle susamlarımı ekliyorum. Evet. Şimdi hemen fırınıma aktarıyorum. O sırada güzel bir şekilde o pişerken ben de hemen bir ayran yapacağım. <laughs> Gözüme soğan <laughs> yine geldi. Hemen bir ayranı halledelim. Sonra servisimizi yapalım. O sırada da malzeme listemizi bir alalım. Fakat önce bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz T G R T E U T V sayfalarını YouTube sayfasında e, bütün tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram ve e, Twitter'da varız. YouTube sayfamızda da hem benim hem Abdullah'ın hem de diğer bütün bölümlerimizin tarifleri yer alıyor. Lütfen bizleri oradan takip etmeyi unutmayın. Geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Eğer herhangi bir tarifle ilgili bir sorunuz veya sıkıntınız olursa da benimle kendi sosyal medya hesabımdan iletişime geçebilirsiniz. Buradan sizlere aktarmamı istediğiniz herhangi bir tarif olursa da severek yardımcı olmak isterim. Şimdi bugün patatesli tuzlu kek yapıyoruz. Yanına biraz ayran yapacağım. Şöyle karıştırma kabı alayım. Biraz tuzla güzelce bir karıştıralım ilk önce yoğurdumuzu. Evet, şimdi suyumu ekleyeyim biraz. Şuradan.
Biraz daha karıştırıyorum. Evet, ayranım da hazır. Kenarda bir beklesin bize. Şimdi şöyle sunumumu ilk önce yanıma alayım. Ayran için güzel bir bardağımızı alalım. Şöyle ayranımızı hemen güzel bir şekilde şurayı da. Ayranım da hazır. Şimdi şunu şöyle kenara alalım. Garnitürlerim var. Bir sunum yapacağım çünkü garnitürlerimi güzelce bir keseyim. Domatesim var, biraz biberim var. O sırada şuraya da şöyle güzelce bir silelim. Şimdi ne yaptık efendim? Tarifimizi tekrardan bir üzerinden geçelim. Patateslerimi güzelce haşladım. Haşladığım patatesleri bir karıştırma kabına aldım. Karıştırma kabında güzelce yumurtamı, patateslerimi, soğanımı, maydanozumu, ufak ufak doğradığım maydanoz ve soğanımı veya rendeleyebilirsiniz. E, yumurtamı, unumu, kabartma tozumu ve baharatlarımı güzel bir şekilde karıştırdım ve borcamıma aktardım. Borcama biraz e, yağ sürdüm ki kesilirken daha kolay bir şekilde kesilsin diye. E, daha sonra borcamı aktardıktan sonra da üzerime, üzerine biraz susam ve iç harcına kullandığım peynirin yarısını da üzerine ben kullandım. E, hem güzel e, bir sunum oluyor hem de güzel bir tat veriyor. E, şimdi fırında güzelce pişiyorlar. Birazdan servis edeceğim çıkartıp e, garnitürlerimi hazırlayacağım. E, güzel şöyle bir sunumumuzu da hazırlayalım. Ondan sonra tekrardan malzeme listemizi alırız e, ve tekrardan üzerinden geçeriz tarifimizin. E, yarın da tatlı günümüz var biliyorsunuz. Çok güzel bir tatlı hazırladım sizler için. Lütfen kaçırmayın. O da çok e, lezzetli ve pratik olacak. E, onun dışında dediğim gibi buradan sizlere aktarmamı istediğiniz tarifler olursa lütfen benimle iletişime geçin. E, sizlere severek yardımcı olmak isterim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir tabağımızı alalım. Güzelce servisimizi de yaparız. En azından iki tane servisimiz olmuş olsun. Hemen garnitürlerimi keseceğim. Bir adet domatesim var. Hemen şöyle domateslerimi Üzerlerine. Daha sonra biberim, biraz da maydanozum. Evet, şimdi biberimizi keselim. Biberimizin şunları da şöyle güzelce koyalım. Biraz da maydanozum var. Hemen maydanozumu da hallettikten sonra böreğimi çıkarabilirim. Evet, şimdi şunu şöyle kenara alayım ve böreğimizi artık çıkaralım. Hemen buradan, şuradan bezlerimizi alalım, fırın bezlerimizi. Elimiz yanmasın. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde pişti. Ee, siz tabii ki kendi fırınınıza göre orada ayarlayabilirsiniz. Eğer yüz seksen iki yüz derecede değiştirmek istiyorsanız. Ee, ben burada bu şekilde pişirdim. Şimdi hemen şöyle alayım. Gördüğünüz gibi şu anda pişti. Ee, biraz kesip dilim olarak da tabağıma koyacağım. Hemen şimdi şuradan dilimimi alayım. Ondan sonra da büyük sunumu için hemen şuradan şöyle.
Güzel bir şekilde sunumumu da yaptım. Şimdi hemen şunu da şöyle yanına alayım. Evet, gördüğünüz gibi hazırlandı. Şurayı da hemen silelim arkadaşlar. Ondan sonra malzeme listemi alayım. Evet. Malzeme listemi alabilirim. Evet. Bugün patatesli tuzlu kek yaptık. Bunun için neler gerekli? üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet soğan, üç adet patates, küçük bir kase beyaz peynir, yarım demet maydanoz, iki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı un, üzeri içinse biraz susam. İlk önce ben patateslerimi güzelce haşladım. Tabii ki siz eğer vaktiniz varsa ufak ufak küp küp de doğrayabilirsiniz. Bir karıştırma kabına aldıktan sonra e, haşladığım patateslerimi ben yine de ufak ufak küp küp doğradım. Ezilmesi daha kolay olsun diye. Daha sonra içine biraz un, biraz yumurta, e, ufak ufak doğradığım soğanlarım ve maydanozum ve daha sonra da şöyle kabartma tozumu, baharatlarımı ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırdım. E, ve ondan sonra da hazır olmuş oldu. Hemen fırınıma, üzerine bu arada biraz susam ekledim ve içine de kullandığım beyaz peynirin üzerine de biraz daha e, hem görsel olarak da güzel olsun diye yine e, üzerine ekledim beyaz peynirden. Sonra hemen fırınıma yüz seksen iki yüz derecede pişirdim. Zaten önceden piştiği için patatesler çok kolay bir şekilde pişti. E, yumurta da aynı şekilde kolay pişiyor. E, un da o şekilde. E, benim tamamen yarım saatim alıyor. Siz de e, aynen o şekilde alacaktır. Hatta yarım saat bile değil, daha az oldu. E, yanına bir ayran yaptım. Ayranım da tabii ki tek kişilik. E, güzelce şöyle yoğurdumu tuzumla çırptım. Daha sonra biraz suyunu ekledim üzerine ve karıştırdım. Ayranım da hazır oldu. Genelde ben ayranı akşamları yemekte tercih ediyorum. E, gazlı içecekler yerine, çünkü daha sağlıklı ve e, maddi açıdan da daha e, bizim için elverişli, daha kullanışlı. E, o yüzden ayranı da bu şekilde yapıp eğer canınız e, hemen böyle bir içecek çektiyse bu şekilde de yapabilirsiniz pratik olarak. Yanına garnitür ben hazırladım. Biraz biber, biraz domates. E, dilerseniz çok güzel bir kısır da olabilir yanına veya misafiriniz geldiyse e, güzelce böyle yanına farklı bir kurabiye kek, e, kurabiye şeklinde de yapıp servis, servis edebilirsiniz. E, ben bunu akşam yemeği olarak da tercih ediyorum. Patatesli yumurta yapıyoruz biliyorsunuz e, tavada. Aynen bu şekilde yapıp da tavada da kızartabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. E, dediğim gibi akşam yemeği olarak da tüketebilirsiniz yanına güzel bir salatayla. Eğer deneme şansınız olursa lütfen e, yaptığınız yemeklerin videolarını bana göndermeyi unutmayın. E, patatesli tuzlu keki de denerseniz eğer videosunu çekip bana gönderirseniz çok e, seviniyorum ben biliyorsunuz gördüğümde. E, şimdiden afiyet olsun efendim sizlere.
Şimdi, şimdi şöyle, dilerseniz, e, tekrardan bir hatırlatma geçelim arkadaşlar. E, biliyorsunuz tariflerimiz T G R T E U T V sayfalarında mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hem benim hem Abdullah Usta'nın hem de diğer bütün programlarımızın bölümleri orada yayınlanıyor. E, aynı şekilde Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız efendim. Oradan da tekrardan bizlere ulaşabilirsiniz. E, bugün patatesli tuzlu kek yaptık. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Yarın çok güzel bir tatlım var. E, tatlı tarifi. Hem pratik hem kolay kadayıflı muhallebi tatlısı. Ee, çok gerçekten benim de severek yaptığım evde bir tatlı. Onun dışında, e, elimden geldiğince size pratik yemekler sunmaya çalışıyorum. Evimizde ana, e, malzemelerimizden oluşan, e, dışarıda şu anda maddi açıdan biraz, e, zorlandığımız bir dönem olduğu için, e, dışarıda çok fazla tüketemediğimiz fakat evde de aynı şekilde tüketebildiğimiz, e, yemekleri. E, ekmek konusunda bana birkaç tane mesaj geldi. Ekmek, e, yapımı konusunda biliyorsunuz pandemi döneminde biz çok fazla evde ekmek yaptık. E, farklı farklı ekmekler, özellikle tatlı ekmekler çok fazla geliyor. Değişik sunumlarla beraber. E, o yüzden haftaya öyle bir, e, tarif de koymak istiyorum. Kereviz var biliyorsunuz, karnabahar var. Kış sebzeleriyle, e, bir sürü tariflerimiz olacak haftaya. Yine aynı şekilde çorbalarımız da, dün çok güzel bir, e, yalancı işkembe çorbası yaptık. E, yalancı işkembe çorba, çorbamız da çok, e, güzel oluyor. Eğer işkembe tercih etmek istemiyorsak ama, e, hem böyle içinde sarımsağı bol, sirkesi ve aynı şekilde bütün yumurtası, bütün vitaminleriyle beraber hastalandığımızda tüketebileceğimiz bir çorba o da. E, onu da lütfen tarifini T G R T E U T V YouTube sayfasında kaçırmayın. E, efendim bugün bizlik, bizden bu kadar. Gizemli Mutfak'tan bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Siz izleyenlerime ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. E, lütfen yarın yine aynı saatte burada olacağız. Bizleri kaçırmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Bugün de kendinize çok iyi bakın efendim. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.